Sevgili arkadaşlar merhabalar. Arbequina Zeytin Bahçesi'ndeyiz. Üçüncü yaşında ve hiç budanmamış. İlk kez budayacağız. Şöyle bir gösterelim. Bakın her tarafından çatallamalar var. Gelin şöyle. Bakın şunlarda çatallamalar mevcut. Şimdi bu çatallamalardan hemen başlayacağız almaya. Çatalları yok ediyoruz. Lider dal üzerine bırakacağız. Lider dal.
Abi yoldan çekil.
Burada
Aa!
bakın şunları hep temizleyeceğiz. Şunları. Ağacı açacağız. Açabildiğimiz kadar. Şu alttaki dalı da alalım. Evet. Şimdi burada kalanları, yani şu dalı da alabilirdik ama seneye bir görelim. Şuradaki iç dalları bakın komple temizliyorum. Burayı temizledim. Şunu da birini yok edelim. Buradan da uzayıp gitmesin. Şunları bir alalım.
Ya.
Sonra yine aynı bu dal. Şu içe giden dalları kesiyoruz. İçe gidenleri. Burayı da böyle alalım. Bakın. Şurada yine bir çatallama var. Bayağı bir çatallamış. Şimdi bizim burada bir tane lider bırakmamız lazım. Yani en güzelini belirleyip lider bırakacağız. Veya hangisi uygunsa onu lider bırakacağız. Ben şu tam ortadakini gözüme kestirdim. Şimdi eğer bunları kesmezsek ilerleyen zamanlarda buradan hepsi birer gövde gibi ağaç olacak. Şöyle bakın. Bunun üzerinden büyüyecek. Şunlar rakip olabilir. Niye? Bununla boyu aynı olduğu için rakip olabilir.
Artık iki, artık artık böyle iki yüz
Bunu da kestik. Buradaki içeri giden dalları yine alacağız. Evet, biraz zor bir budama bu.
Evet. Bak bir saat daha var.
Tabii biz bunu birinci yaşından itibaren budamış olsaydık böyle uğraşmamış olacaktık.
Arkadaşlar, e, şu an İbrahim'deyiz.
Bakın buralara bakın. Hani çok birbirine girmiş.
İbrahim nasılsın? İşte onlar olabilir ama e, bir benden de bir.
Şuraları biraz temizleyelim. Ağaç şöyle biraz hava alsın.
<laughs> Bir anda biri derler.
Şunu da böyle alabiliriz.
Bunlar bir mi derler? <laughs> Atasözüne yükselmiş bir sensin.
Şöyle. Gitti gibi. Bakalım.
Bitti gibi.
Bu şekilde. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>
Evet, zeytinlerin üzerine bunların hepsi yük. Budanmış halini de şöyle bir gösterelim. Hızlı bir şekilde. Bakın. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Bakın. Bu şekilde. Ağaçları bu şekilde temizledik. Çok fazla ağaç yok burada. Şöyle iki üç sıra bir ağaç var. Bu şekilde bir genel temizlik yaptık arkadaşlar.